Hocam ben deneme sınavında bu soruyu yapamadım.
Neden?
Çünkü sanki bütün cevaplar doğru gibi geldi bana. Hangisi burada cevap olacak hocam?
Yanlış seçeneği bulamadın.
Evet.
Teşekkür ediyorum Alican. Arkadaşlar soruyu okursak, ağır egzersiz sırasında sağlıklı bir bireyin çizgili kas hücrelerinde aşağıdaki metabolik olaylardan hangisi gerçekleşmez? A seçeneğinde glikojen hidrolizi özür diliyorum, hızlanır diyor. Çok güzel. Öncelikle glikojen sindirilip oluşan glikozlar oksijenin solunumda parçalanacaktır. Enerjiye dönüşmesi ilk sırada o olacaktır. Yağ asitlerinin oksidasyonu hızlanır. Tabii ki yağ asitleri de oksijenin solunuma katılıp onlardan da enerji elde edeceğiz. Bu demek oluyor ki oksidatif fosforilasyon hızlanmıştır ve bu solunumun hızlanması tabii ki ATP enerjisinin yanında sıcaklık artışına da sebep olacaktır. Yalnız Alican'ın dediği gibi laktik asit üretimi, diğer arkadaşlarımız bunu düşünüp cevap bulamamış olabilirler. Çizgili kas hücrelerimiz ağır egzersiz sırasında laktik asit fermentasyonu yapar. Ancak fermentasyonlar glikolizin uzantısı oldukları için amino asitler substrat olarak tüketilemez. Burada cevabımız Ceyhan. Ceyhan amino asitlerden laktik asit üretimi hızlanır şeklinde olduğu için yanlış bir seçenektir.